Green Card sahibi aileler dikkat! Aile birleşimi başvurularında işler iyice yavaşladı. Biliyorsunuz Green Card sahibi olarak vize bültenine tabisiniz. Bu eşiniz ve çocuklarınıza ayrılmış yıllık belli bir Green Card kotası olduğu anlamına geliyor. Örnek vermek gerekirse Green Card sahiplerinin eşleri ve yirmi bir yaş altı çocukları için son vize bültenlerinde aile birleşimi dilekçesi olan I yüz otuz'yi verdikten sonra Green Card başvurusunu gönderebilmeniz için bekleme süresi beş altı aya kadar çıkmış durumda. Ancak başvuruların tamamen onaylanıp Green Card'ın verilmesi için gereken tarihler hala ilerliyor. Şu anki durumda I yüz otuz dilekçesini gönderdikten yaklaşık beş altı ay sonra Adjustment of Status yani Green Card başvurusu yapabileceksiniz gibi görünüyor. Ancak başvurunuz için mülakat tarihi almak ve Green Card'ınızı teslim almak iki üç yıl sürebilir. Daha da önemlisi yeni başkan göreve başladığında bu süreçlerin daha da yavaşlama ihtimali var. Bu nedenle başvurunuzu hemen yapmanız çok önemli. Eğer aile birleşimi başvurusu yapmayı düşünüyorsanız beklemeyin. Aile birleşimi dilekçenizi hemen gönderin ki işler daha da uzamadan işlemlerinizi başlatın. Sürecinizi güvenli ve hızlı bir şekilde yönetmek için de bize ulaşmayı unutmayın.